Şimdi İstanbul dönüşüme bakacağız. Bu çok önemli. Bunu önemli buluyorum. Çünkü İstanbul dönüşümde yeni kararlar resmi gazetede yayım, yayımlandı. İstanbul'la ilgili dönüşümle, depreme karşı dönüşümle ilgili bir adım attı iktidar ve resmi gazetede İstanbul'la ilgili bu dönüşüm tam da Murat Kurum'un o altı yüz elli bin konut yapacağız söyleminin hemen sonra, bunlar tabii hazırlanmış şeyler, senaryolar uygulanıyor ve resmi gazetede yayımlandı. Şimdi ne olacak? İstanbul'da dönüşüm nasıl yapılacak? İşte rezerv alanlar, yerler falan belli, belli olacak. İşte yıkılacak apartman, onlar nasıl yapılacak? Göreceğiz nasıl olur ama önce bir paradan bahsedelim. E, çünkü ilk söylenenler bunlar. Hak sahiplerine yedi yüz bin lira, İstanbul'dan bahsediyorum. Depreme dayanıklılıktan veya depreme dönüşümden bahsediyorum. Eğer böyle sakat sukat yerleriniz varsa hak sahipleri yedi yüz bin lira hibe alacaklar devletten. Yani bunu yedi yüz bin T L'yi ödemeyecekler. yedi yüz bin T L'de kredi alacaklar. Bunu kim verecek? Devlet bankaları verecek. Tabii kimlere nasıl verecek? Herkese verebilir mi bilmiyorum. Yani toplamda bir milyon dört yüz binlik bir milyon bir milyon dört yüz bin lira. Evet, bir milyon dört yüz bin liralık bir kredi verilecek vatandaşa İstanbul'da dönüşüme uğrayacak yerlerle ilgili. Bunun yedi yüz bini hibe, yedi yüz bini kredi. yedi yüz binin kredinin acaba bugünkü şartlarda geri dönüşüm ödemesi ne kadardır çok merak ediyorum ben. Buna beş yıl mı vade verecekler, on yıl mı vade verecekler mi? Ama herhalde yirmi bin lira civarında bir para öder diye düşünüyorum ayda ben. Şimdi burada ben de şöyle bir şeye girdim. Acaba dedim ya şimdi bir milyon dört yüz, tamam mı? bir milyon dört yüz bin lira insana veriyorlar İstanbul'da. İşte senin evini müteahhit yapacak, bilmem ne yapacak, kim yapacaksa artık. Şimdi müteahhit arkadaşlarım var. Bir tanesi mesaj attım sabahleyin. Metrekare maliyeti ne kadar dedim bir inşaatın. Bir normal bir daire dedim. Standart betonarme, standart. Hiçbir özelliği olmayan bir apartman dairesini düşün dedim. yüz metrekaresi e, ne kadardır? Çünkü insani şartlar altında işte çocuklarınızı hesaba katacak olursanız yüz metrekare, iki oda, üç oda yerlerden bahsediyoruz. Türkiye'de şu anda metrekare maliyeti inşaatların, alelade bir inşaattan bahsediyorum. Lüks değil. beş yüz ile altı yüz elli dolar arasıymış. Metrekare maliyetinden bahsediyorum. Yani bunu yüzle çarpacak olursanız elli bin ile elli bin ile altmış beş bin arasında değişiyor dolar. elli bin veya altmış beş bin dolar arasında değişiyor. Bir dairenin maliyeti, o da Türk parasına çevirirsek bir milyon altı yüz bin ile bir milyon altı yüz bin ile iki milyon T L arasında daire değişiyor. Yani bu şeydeki bir Kalamış'ta, Kadıköy'de, ne bileyim işte Ankara'nın Çankaya'sında, İzmir'in Alsancak'ında olan bir daireden bahsetmiyorum. Vasat bir apartman dairesinden bahsediyorum. İşte İzmir'in Karabağları'nda veya ne bileyim Narlıdere'sinde, Ankara'nın işte ne bileyim orası ona uygun semt neresi varsa veya işte İstanbul'da işte Ataşehir'in sırtları, Bakırköy'ün çeperleri, Esenyurt tarafları, Bir normal veya Kurtköy tarafı, orada bir apartman dairesinden bahsediyor. En minimum standartlarda bir altı yüz ile iki milyon T L arasında. Bir de arkadaşım şunu yazdı. Ama dedi bu maliyet. Bir de dedi buna müteahhit parası ekleyeceksin dedi. Müteahhit kâra ekleyeceksin. Adam bedava mı yapacak? TOKİ yapsa bile TOKİ bedava mı yapıyor? Mevcudiyetini devam ettirmek için yüzde yani minimum oranda bir kar koymak zorunda. Çünkü onun da masrafları var, çalışanları var vesaire. Hep açık verir ondan sonra. He, bunu da koyduktan sonra size şöyle söyleyeyim. seksen bin ila yüz bin dolar. Yani İstanbul'da alelade, alelade bir dairenin maliyeti, maliyet artı müteahhiti de koyduğunda seksen bin dolarla yüz bin dolar arası, yani iki buçuk milyonla iki buçuk milyonla T L olarak bakacak olursak üç milyon yüz bin T L arasında değişiyor. Bunun sadece bir milyon dört yüz binini devlet karşılıyor. yedi yüzü hibe, yedi yüzü de kredi. O kredi de herkese çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Veya ödemesi nasıl? Peki kalan nasıl olacak? Mesela iki buçuktan hesap edelim. dört, bir milyonu yedi yüz de verdi. yedi yüz de hibe olarak verdi. Kredi olarak da yedi yüz verdi. bir dört yüz. Kalan bir yüzü bu vatandaş nasıl bulacak? Nereden bulacak? Hem hayatını idame ettirecek, hem almış olduğu kredinin borcunu ödeyecek, hem de ev bitene kadar da kirada yaşayacak. İstanbul'da yaşama maliyeti var. He, üç milyon yüz maksimum demiş. E, bir dört yüz. bir altı yüzü nereden bulacak? Veya bir milyon yüz binle bir altı yüzü nasıl bulacak bu vatandaş? Bulabilir mi? Nasıl olacak bu? Yani rakamlar gerçekçi değil arkadaş. İşte bak Ahmet de yazdı. Standart yüz metrekare, yüz metrekare evin maliyeti elli bin dolar ile altmış beş bin dolar arası değişiyor. Bunu hangi müteahhite sorarsan sor aynı cevabı verecek. He, TOKİ'de bak Selahattin Eltaş koymuş. Onu ben bilmiyordum. TOKİ yüzde otuz kar koyuyormuş. Onu da araştırırım. Akşam cevabını veririm. TOKİ'de sorabileceğim insan sabahleyin e, yoktu çünkü ama öğrenirim bunu da. Yani siz rakamlarınız gerçekçi değil. Nasıl dönüşüm yapacaksınız? Unutmayın dedim az önce. Hani beyefendi dedi ya, bol kepçeden atıyor. altı yüz elli bin, e, altı yüz elli bin konut yapacakmış beş yılda. Bunun parası da beş yüz elli milyar T L. Nereden bulacaksın abi sen bu parayı? Beyefendiciğim, Murat Beyciğim, nasıl bulacaksın sen bu parayı? Nasıl bulacaksın? on yedi milyar dolardan bahsediyoruz. Ya devlette bu para yok. Sen nasıl bulacaksın bunu? Sen zaten paranı devletten alıyorsun. Yani bir palavrasyonun içerisinde. He, ama bunu gerçek olanlar da gören var. Mesela eski başbakanlardan herkese anahtar vereceğiz diyen, iki tane anahtar vereceğiz diyen Tansu Çiller bir açıklama yaptı. Hiç, hiçbir özgül ağırlığı yok da komik olsun diye sizle paylaşıyorum. O hani bir fotoğraf koydu ki ekonomiyi anlatıyor. Onun kadar komik bir fotoğraf. Ee, Murat Bey'in bu dediğine katılıyorum. Bulabilirsin e, Tansu Çiller'in sözünü. E, çok büyük bir Ne vaat mi veya yapılması gerekeni Murat Bey yapıyor, destekliyorum gibilerinden bir e, açıklaması var. Ahmet de o açıklamayı ekrana birazdan getirecek olursa getiririm. Buna da gülmek gerekiyor çünkü. Yani hiçbir özgül ağırlığı yok siyasetten Çiller Hanım'ın ama Tansu Hanım'ın ama yine de sizlerle ismi siyasette anıldığı için paylaşayım dedim. Yani böyle bir e, enteresanlık var. Hayal satıyorlar sadece. Olmayacak hayalleri satıyorlar. Yani kendi adamları yine burada İstanbul'u rant, rant olarak e, ayakta tutmaya çalışacaklar seçilirlerse. Bir de neden? Dün de söyledim, bugün de söylüyorum, hep de söyleyeceğim. Vakıflara, dini vakıflara, kendilerinin S T K dedikleri o tarikatlara para akıtacaklar. Yok, benim param onlara gitmesin abi. Gitmesin. Ben kendi paramı veririm veya kendi yardımlarımı yaparım. Ama devlet eliyle bu şekilde onlara gitmesin. Çünkü günah diye düşünüyorum. Ver bak. Ne, ne bu? <laughs> Yani ne, ver bakalım.
Herkese iki anahtar. Her aile bir ev, bir de araba sahibi olabilmeli.
Ya ne kandırdın milleti ya.
Cumhuriyet döneminin en güçlü ekonomik programını getiriyoruz.
Yapay zeka gibi konuşuyorum <laughs> ben. Al işte ya. Yani yıl kaç? Yıl kaç bu acaba? doksan filan. doksan dört, doksan beş mi ne gibi öyle bir. Evet, tamam mı? Yapay zeka gibi yani gerçekten var kaç saattir. Ee, ve işte e, bu şekilde bir yalan var. Ee, ve o, o vaat hiç gerçekleşmedi zaten. Bir daha da iktidara da gelemedi. Şimdi aynı vaadi, işte aynı kafa bunlar, aynı zihniyet. <laughs> Tamam mı? Ve çok basitmiş gibi anlatabiliyor. Ne yap? doksan bir miymiş? Kaçmış bu? doksan, yani doksan doksan. Ya arkadaş yirmi sene boyunca, yirmi iki sene boyunca neden yapmadın sen ya? doksan bir. doksan bir e, yılındaki seçimlerde söylüyorum. Sen yirmi sene boyunca neden yapmadın bunu ya? Çok soruyorum ya. yirmi iki sene boyunca yapmamış, çıkmış şimdi altı yüz elli bin konut yapacağım ben. Ya nereye yapacaksın Allah aşkına ya? Murat Beyciğim yapma bunu ya. Yani çocuk yok senin karşında ya. Ya ne demiş Süleyman Demirel? Ne demiş? <laughs> Bak ya Süleyman Demirel de şey demiş. Kim, kim ne veriyorsa beş lira fazlasını veriyorum demiş. <laughs> Tamam mı? Böyle bir ülkedeyiz ya. Nasıl oy vermişler? Halk, halk safmış. Halk hala da oy veriyor zaten bu zihniyet, böyle zihniyetlere. Süleyman Demirel doksan bir seçimlerine giderken <laughs> Allah rahmet eylesin ya. Demirel de keyifli adamdı. Kim ne veriyorsa beş lira fazlasını vereceğim demeseydi <laughs> ancak en unutulmayan vaat Tansu Çiller'e aitti. Herkese iki anahtar vaadiydi. <laughs> Tansu Hanım vallahi güldürdünüz. Osmanlı ailesi.